Yeni araştırır bulurum ben, merak etme.
İtlik aynı millet. Vali itlik adam. Tekrar söylüyorum. Ailelerine ve geçmişten bugüne iş dünyasına yaptıkları katkılardan dolayı kendilerini uyarmayı kendime hak gördüğüm için uyarıyorum.
İddiaya göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mehmet Akif Aşıkkutlu konuşmalar sırasında oturduğu yerden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na kayak nasıldı diye bağırdı. İmamoğlu AK Partili üyeye küfür etti.
Son uyarımı yapıyorum.
İmamoğlu'nun tepki çeken bu sözlerine Avcılar Belediye Başkanı ve DSP'nin Avcılar Belediye Başkan adayı Handan Toprak Benli sosyal medyadan yaptığı paylaşımla rest çekti.
Bu benim şahsıma değil, tüm kadınlara.
Benli, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda son uyarımdır çekil diyen Ekrem İmamoğlu'na cevabımdır. Çekilmiyorum, ne yapacaksınız, vuracak mısınız ifadelerini kullandı.
Sen ukalalık yapma bana. Tamam hadi. Sakin ol.
Skandal görüntüler cep telefonu kamerasına yansıdı. Başrolde CHP'li Beylikdüzü Belediyesi'nin Ekrem İmamoğlu ve adamları vardı. CHP'li belediye başkanı karakol bastı, polisi düelloya davet etti. CHP'li belediye başkanı İmamoğlu ve yanındakiler görev başındaki polislere ağır hakaretler etti.
Sen niye kapıyorsun? Sen elini niye kapıyorsun? Gel bakayım. Gel sen. Gel sen. Sen niye kapıyorsun?